Trapped in the concept, falsely accused was used and misled, bitch. I'm Rest in peace.
Ba- bak giderim ha. Günün sonunda şimdi şöyle bir durum var.
Giderim.
Bu bir oyun. Bu oyunda yenmek de var, yenilmek de var.
Tamam Cyber ağlama. Cyber ağlama tamam. Ağlama lan.
Yani bugün yenilmiş olabiliriz.
Cyber. Cyber tamam seni ben seni ben tamam dur dur Kemal.
Dün yenilmiş olabiliriz.
İzlanda'ya değil ben seni Iğdır'a götüreceğim Cyber. Iğdır'a götüreceğim ben seni.
Valla.
Ben seni Iğdır'a götüreceğim.
Bir gap, gap turu yapacağız mı?
Söz veriyorum ben seni Iğdır'a götüreceğim.
Tamam, gap turu yapacağız mı?
İzlanda'ya değil ama ben seni götüreceğim Iğdır'a.
Ama İzlanda'da da
Iğdır'da, Iğdır'da olur. Ama İzlanda'ya gezmeye gitmiyorduk ki oğlum. Şeye gidiyorduk. E, turnuva. Ya yenmek de var, yenilmek de arkadaşlar. Bugün yenildik, okey.
Bizi de alın lan.
Dün yenildik. Ondan önceki gün yenildik mi?
yenildik.
Yenildik.
Yenildik. Ondan bir iki hafta önceki gün
Kazandık oğlum, buraya nasıl geleceğiz ya başka?
hep bir tane kazandık.
Onu yendik, evet onu yendik.
Bir tane kazandık.
Ama ondan önce yenildik.
Ondan onu da yenildik. Yenildik. Yenilmek de var, yenilmek de.
Biz, bize kimse her kimse inanmıyordu. Herkes yapamazsınız diyorlardı.
Akşam
Bize
Yapam
ölürüm beni kim tutamaz.
çıktık delikanlı gibi yapamadık.
Yapamadık.
Sen bile tutamazsın.
İşte böyle.
Yapamazsın, yapamadık biz de.
Tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden.
Ne o, ne olmuş yani, yapamadık bu sefer de işte.
Gözlerin beni
Tecrübelendik.
Vallahi kimse de bugün kusura bakmasın.
tutamaz. Bu akşam ölürüm beni kim tutamaz.
Biz galibiyetler için sevmedik bu takımı.
Ben tutamazsın.
O Scream öyle ulti atacaksa ben ne anladım bu işten?
Ben ne anladım bu işten?
Tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden.
He, ölme va- güldük eğlendik ölme vakti deyip duruyor baba. Bu çarın ultisi iki elde bir nasıl basılıyor?
Beni
İki elde bir basılıyor, bir de iki elle yani şöyle.
gözlerinde bürüm bürüm kabusum olur ölürüm. Düşlerinde bürüm bürüm kabusum olur ölürüm.
Güldürmeyin çocuklar, kendinizi düşmanlarınıza güldürmeyin.
Gözlerinde, gözlerinde gir.
Peki Kemal abi, bundan sonraki maçta da yenileceğiz mi?
He?
He?
Nasıl yani?
Ya dur, karar aldım.
Düşmanlara kendinizi güldürmeyin.
Yenmek de var, yenilmek de. Bileğimizin hakkıyla, alnımız açık, gözümüz yükseklerde yenildik. Ama biz sadece ve sadece şampiyon olmak için değil, iki üç win alalım da günün sonunda makaramıza bakalım için değil. Tüm zorluklarda, yağmurda, çamurda, karda, kışta, bir tarafta psikolojik sorunlar, bir tarafta geçim derdi. Ama hiçbiri bizi yıldıramadı.
Yıldıramadı.
Bugüne bugün
Yıldıramaz ulan.
biz B B L'ciyiz arkadaş. Kim ne derse desin.
B B L'ci.
Yenilsek de yenilsek de B B L ulan.
Kemal'in götüne hastayız hasta.
Kemal'in götünü diye.
Götünü sahip çıkalım.
Bundan sonrasında tek bir temennimiz var. Tüm ülke olarak renklere bakmadan hepimiz oksijenliyiz.
Senin ha.
Oksijenin yanındayız.
Yanındayız.
Üzerinde, o gençler üzerinde minik bir stres bile hissetmesinler. Kazansak da kaybetsek
Hissetmesinler.
Etmesinler.
de yanındayız.
Kemal abim oksijenler oyuncusu beş bin T L bonus koyup yollamış. Helal olsun.
Helal olsun be.
Lan jrokez.
Ne?
İstifa etmezler değil mi lan bu konuşmadan sonra? Ben koltuk sevdalısıyım da biraz.
Kanka ederler büyük ihtimalle ya.
Harbim diyorsun lan.
Büyük ihtimalle ederler.
E nasıl bırakacağım bu koltuğu, nasıl bırakacağım ben?
O koltukla, o koltukla birlikte git.
İttirtmezler mi?
<laughs>
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.